Yüksek Seçim Kurulu kararı ile 2019 yerel seçimlerinde AKP'li Hüseyin Beyoğlu'na teslim edilen Diyarbakır'ın Bağlar Belediyesi'ne dönük rüşvet soruşturması tamamlandı. Ortam dinleme kayıtları Beyoğlu'nun ilçedeki müteahhitleri rüşvete bağladığını ve yapılan her daire için daire başı 50'şer bin TL aldığını ortaya koydu. AKP'li Beyoğlu tarafından belediyeye imar müdürü yapılan Fırat Kılıç, geçtiğimiz yılın Kasım ayında 1 milyon TL rüşvet alırken suçüstü yakalandı. Soruşturma kapsamında Kılıç ile Belediye Başkan Yardımcısı Sıddık Aycıl gözaltına alındı. İki isim 3 Kasım'da sulh ceza hakimliğince icbar suretiyle irtikap suçundan tutuklandı. Dosyanın şüphelisi Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu ise adli kontrol tedbiriyle serbest bırakıldı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı YSK'nin Bağlar Belediyesi'ne atadığı AKP'li Hüseyin Beyoğlu ile tutuklu müdürü ve yardımcısı hakkında soruşturmayı tamamladı. 3 isim hakkında icbar suretiyle irtikap suçundan 10'ar yıl hapis sistemiyle iddianame hazırlandı. İddianamede soruşturmanın müteahhit Nusret Bekiranlı'nın şikayeti üzerine başlatıldığı kaydedildi. Bekiranlı yapacağı konutlar için kendisinden daire başı 50 bin TL, toplamda ise 5 milyon TL rüşvet istediğini kaydetti. Şikayet üzerine Diyarbakır 1. Sulh Ceza Hakimliği kararı ile 27 Ekim 2023'te soruşturma başlatıldı. İddianamede Hüseyin Beyoğlu, Sıddık Aycıl ve Fırat Kılıç'ın faaliyetlerinin 3 hafta süreyle teknik araçlarla izlendiği, gizli olarak ses ve görüntü kaydı alındığı aktarıldı. İddianamede Bekiranlı'nın inşaat başvurusunun 4 ay boyunca karara bağlanmadığı, şüphelilerin talep ettiği rüşvetin Fırat Kılıç'a teslim edildiği ve hemen sonrasında belediye başkan yardımcısı Sıddık Aycıl'ın başvuruyu işleme koyduğu belirtildi. İddianamede dinlemeler sonrası rüşvetin ilk taksidi olan 1 milyon TL'nin müteahhit Nusret Bekiranlı tarafından İmar Müdürü Fırat Kılıç'a verildiği ve bu sırada Kılıç'ın suçüstü yakalandığı ifade edildi. AKP'li Hüseyin Beyoğlu'nun bu konudaki ifadelerine de iddianamede yer verildi. Beyoğlu ifadesinde kendisinden şikayetçi olan müteahhit Bekiranlı'yı tanımadığını ve inşaat başvurusundan haberinin olmadığını iddia etti. Ancak 31 Ekim 2023'te yapılan ortam dinlemesiyle Beyoğlu'nun gerçek beyanlarda bulunmadığı ortaya çıktı. Beyoğlu'nun Fırat Kılıç ile birlikte odasına gelen Bekiranlı'ya tüm Türkiye'yi ayağa kaldırmışsınız, tamam yardımcı olun dediği bilgisi iddianamede yer aldı.
Burada bir devrim yaptınız. Ne yaptınız?
İddianamede Beyoğlu'nun gerçeği yansıtmayan beyanlarına işaret edilerek yaptığı savunmanın suçtan kurtulmaya dönük olduğu kaydedildi.
Dünyaya mesaj veriyorsunuz.
Fırat Kılıç'ın belediyede bulunan odasında Nusret Bekirhanlı ile yaptığı rüşvet pazarlığının ortam dinlemesine de iddianamede yer verildi. 27 Ekim 2023'te kaydedilen ortam dinlemesinde Kılıç ile Bekirhanlı arasında yapılan konuşmada rüşvette indirime gidilmesi için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan bir ismin devrede olduğu anlaşılıyor. Pazarlık sürdüğü sırada Kılıç, Cumhurbaşkanı danışmanı olarak kendini tanıtan Fatih Can adlı birinin devrede olduğu ve rüşvet nedeniyle gözaltına alındığını belirtiyor. Kılıç bu nedenle temkinli davranılmasını istiyor. Öte yandan Kılıç, rüşvet almada kural oluştuğunu belirtiyor ve 2022 yılında müteahhitlerden daire başı 35 bin, 2023 yılında da daire başı 50 bin TL rüşvet aldıklarını anlatıyor. Bekirhanlı buna karşılık bütün müteahhitlerden alındı diye söze karışıyor. Kılıç da geçen sene başlayanlardan 35-37 o civarda, bu senede diyor 50 yanıtını veriyor.